Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nibras Villa Resort Sapanca'yı tanıyacağız.
Konaklayacağımız bir numaralı villanın içerisine bakalım. Özel misafirlere ayrılan bir numaralı villanın girişi buradan efendim. Villamızı ilk defa sizlerle birlikte gezeceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. İçeri girdiğimde şahane geniş bir ortam var. Tavan gayet yüksek, ahşaptan yapılmış. Doğal taşlar var. İnsanın içi sıcacık oluyor. Burada güzel bir oturma alanı var. Oturup hoş sohbetlerimizi yapacağımız, kalabalık bir şekilde sığabileceğimiz bir ortam. Buradan karşıma çok seveceğimiz bir alan. Şömineli bir alan var. Tekrar oturup çayımızı kahvemizi içip çıtır çıtır ateşin başında keyif yapabileceğimiz muazzam bir alan. Bu alana en yakın yerde mutfak. Yemek masasının olduğundan belli. Mutfağın burada olması büyük bir ayrıcalık. Çünkü yeme, içme, dışarıdaki şömineye de, ızgaraya da yakın olması büyük avantaj. Dışarıda da yemek seçeneği olduğu gibi burada fırının, aygazın ve dolabının olması da bizi ayrıca mutlu ediyor. Bakalım birinci katta daha neler varmış. Sadece bu kadar değil çünkü diğer tarafa ayrılan bir bölme daha gördüm. Burada ise bir yatak odası. Muhtemelen çocukların kalabileceği bir yatak odası. Küçük, lakin bütün isteklerimizi karşılayabilecek bir dolap ve televizyon da mevcut. Hemen karşısında bir kapı daha var. Burası da ayrı bir yatak odası. Ayrıca bir yatak. Eğer ki ekstra birisi gelirse ya da çocuğunuz varsa sizden ayrı yatmak istemiyorsa odanızda burada yatabilir diye düşünüyorum. Bizim küçük bizden ayrılmak istemiyor. Bizim gibi aileler için bu bir avantaj diye düşünüyorum. Yine bir kapı daha var. Burada ise banyo ve lavaboları mevcut.
Çok güzel bir merdiven. Güzel dekore edilmiş. Buradan da aşağısı şahane gözüküyor. Eğer ki bu evde fazla konaklayacaksak bir de çamaşır makinesi mevcut. Salonu buradan görmek ise şahane. Buradaki balkonumuz huzur dolu. İnsanın içi sıcacık oluyor. Burada ise daha büyük bir yatak odası var. Tekrar kendine has bir balkonu mevcut. Ve ebeveyn banyosu. Bu da benim için büyük bir artı. Yatak rahat mı? Burası da gayet güzel bir yatak odası. Yine ebeveyn yatak odası. Lavabosu ve banyosu içinde. Burada da ekstra iki tane yatak var. Kalabalık geldiğimizde hayli hayli kaldıracak bir villa. Burası ise muazzam bir manzaraya açılıyor. Gölü çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Eğer ki kalabalık gelip aşağıdan sıkıldıysanız burada kendi odanızda rahatça manzaraya karşı keyfinizi yapabilirsiniz. Banyomuz. Şimdi bir de evimizin arka bahçesine bakalım. Burada da manzaranın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım nasılmış. Evet. Tahmin ettiğimden de güzel.
Bir salıncak var. Sadece çocukları değil, biz yetişkinleri de mutlu eden bir salıncak. Burada bahçede rahat edebileceğimiz bahçe koltuklarımız mevcut. Yine çocuğunuz varsa siz burada eşlerinizle, yakınlarınızla, sevdiklerinizle sohbet, muhabbet ederken, keyfinize bakarken o da orada bahçenin tadını rahatlıkla çıkarabilir. Bu arada kedi ve köpeğiniz de varsa onunla da rahatlıkla gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Ortam gerçekten onlara da çok uygun. Akşam diyelim ki üşüdünüz bahçede, bir de ateş çanağı var. Orada da ateşi yakıp ateş başı keyfinize bakabilirsiniz. Gayet geniş, büyük bir alan. Akşam yemeği için alışverişe çıkıyoruz. Belki de dışarıda yeriz, belli mi olur? Belki de dışarıda yemek yeriz demiştik ve arabaya binince fikrimiz değişti. Biz yemeğe Nezih Mangalbaşı'na gidiyoruz. Hadi hep birlikte gidelim. Nezih Mangalbaşı burada bize önerilen mekanlardan biri ve biz de değerlendirdik. Bu akşam yemeğimizi orada yiyeceğiz. İçeride kendin pişir, kendin ye şeklinde yerler var. Ayrıca arzu ederseniz içeride pişirip kendileri de getirebiliyorlar. Çeşit çeşit etler, tavuk, köfte, kırmızı et çeşitleri, salata, meze çeşitleri hem göze hem mideye hitap edecek lezzetleri mevcut. Mekanın şıklığında da göz doldurduğunu söylediler. Bakalım gittiğimizde hep birlikte göreceğiz. Sapanca'da bu tarz yerler sadece burası değil elbette. Lakin buranın kalitesi ve lezzeti diğerlerinin önünde olduğundan dolayı biz burayı tercih ettik. Geri dönüşte tekrar sizin için değerlendirme yapacağım. Yolu da bilerek çekiyoruz ki siz de muhakkak buraya uğrayın. Geldiğinizde akşam yemeği alternatifiniz, hatta alternatifiniz değil, kesinliğiniz burası olmalı bence.
Köfteleri bana da
Alperen'ciğim, ev hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten bayıldım. O videoyu sizin için YouTube'a atacağız.
<laughs> Evet, o meşhur Nezih'e geldik. Bakalım anlatıldığınız kadar var mısınız? Nezih Mangalbaşı. Önerilen adrese geldik. Akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz. Hadi bakalım içeride neler varmış, nasıl lezzetler varmış görelim.
Yürüyüş yolu orada. Vercesa'yı geçmeden sola gir hemen köprü altı.
Gördüğünüz üzere çeşit çeşit lezzetler, etler, kırmızı etler, beyaz etler. İçerinin şıklığı da gerçekten göz dolduruyor.
Yani bunun altına koyarsak bunu ne olur?
Yemeğimizi yedik. Konaklamaya doğru yol alıyoruz. Akşama keyif için hazırlık yapıyoruz. Nezih mangal başında yemekleri yedik. Gayet lezzetliydi. Memnun ayrıldık. Teşekkür ediyoruz onlara da buradan selamlar. Şimdi ise keyif zamanı. Şömine yanıyor. Küçük Bey keyifli, bir de oraya bakın. Günaydın. Böyle kuş seslerinin içinde, doğanın ortasında uyanmak gerçekten şahane. Günaydın. Biz kahvaltımızı hazırladık. Şahane bir şekilde manzaraya karşı lezzetlerimizden yiyeceğiz. Alperen'ciğim, ekmekler kızardı mı?
Güzel.
Ellerine sağlık.
Geldim şefim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Birazdan sizinle doğa yürüyüşüne çıkıp buradaki manzarayı daha yakından göreceğiz. E o zaman bize afiyet olsun.
Hadi git üstüne bir şey alalım.
Dışarıda şu an şahane bir atmosfer var. Kuş cıvıltıları, güneşin parlaklığı, havanın muhteşemliği sanki bizi burada ağırlıyor. Biraz da şöyle bir yürüyüş yapalım, bakalım neler var.
Sabah ilk kalktığımızda sis vardı. Görüş açısı çok net değildi. Lakin şu an sis kalktı. Güneş pırıl pırıl bizi doğaya keşfetmeye çağırıyor. Biz de onu dinliyor ve keşfe çıkıyoruz. Gelin biraz yürüyelim. Evin manzarası da bu şahane iskeleye bakıyor. İskele çok uzak değil. Yürüyüş mesafesinde. Oraya da masa sandalye atmışlar. İsterseniz çayınızı kahvenizi orada da içebilirsiniz. Oturup manzaranın, görsel şölenin tadını çıkartabiliriz. Güvenli bir alan, çitlerle çevrilmiş. Ayrıca zaten kapıda güvenlik var. <clears throat> İçeriye kimse kumandasız, anahtarsız giremiyor. Bu da çok önemli bir faktör benim için. Çocuğunuz dışarıda dahi olsa buradan çıkabileceği bir alan yok. Sabah biz orada kahvaltı yaparken küçük bey buralarda toprakla, çamurla haşır neşir oldu. Negatif enerjisini toprağa bıraktı. Görüntü çok güzel. Su tertemiz. Adeta kocaman bir havuz. Sakin, sessiz, temiz en önemlisi. İskele ahşaptan yapılmış. Göl o kadar güzel ki sanki bir akvaryum. Bitkiler net gözüküyor içinde. Şehirden uzak, sessiz, sakin. İnsan burada huzur bulur. Yaşlanmaz.
Ben burayı yazın da görmek isterim. Neden? Muhtemelen yazın geldiğimizde göle de girilebilecek şekildedir. Çünkü göl temiz, basamaklar var aşağıya inilecek havuz gibi. Çocuklar sahilden girebilir. Biz buradan girebiliriz. Rahatlıkla gölü kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bir de burayı yazın görmek lazım. Biz şu villada konakladık. Dışarıdan görüntüsü de bu şekilde. Gayet mimarisi şık dizayn edilmiş, konforlu. Alan içerisinde gördüğüm kadarıyla dört ya da beş tane villa bulunuyor. bir ve iki numaralı olan villa en büyükleri. Biz bir numaralı villada kaldık. Burada dört yatak odası bulunuyor. dört aile gelip rahatlıkla konaklayabilir diye düşünüyorum. Bahçesinde de yaşam alanı gayet güzel. Dışarıda masa sandalyesi var. Kahvaltıda gördüğünüz gibi. Bir ateş çanağı var. Ayrıca ateş yakabileceğiniz farklı bir hazne daha var. Sağ tarafta ise iki numaralı villamızı görüyoruz. Orası da bir numaralıyla benzer diye düşünüyorum. Oranın içini görmedik. Biz bir numaralı villamızda konakladık. Hemen şöyle arka bahçesini görmüştük. Bir de ön bahçesini de görelim. Ben ön bahçesini de çok sevdim. Çünkü şömineyi çok seviyorum. İçeride bir tane şöminesi var. Dışarıda da bir şöminesi var. Orada ızgara, mangal çeşitleri yapabiliriz. Burada mangal yaparken bir tane musluğun olması da çok güzel. Neden? Çünkü musluk elimizin altında olması. Burada hemen işlerimizi yapıp burayı da pişirmeye verip akşam yemeğini geçiştirebiliriz. Odun derdimiz yok. Mangal için, şömine için işletmemiz sağ olsun iki çuval odunumuzu verdi. Ki ben düşünüyorum ki daha fazlasını da verir yetmezse istediğimizde. Gayet ilgili alakalılar. Aradığınızda ihtiyaçlarınızı odun konusunda getirebiliyorlar. Bu da güzel bir artıydı benim için.
Alan içerisindeki diğer konaklama yerlerini de görelim. Burada en minisi bir artı bir olan mevcut. Yine bahçesinde küçük bir çadırvan var. Önünde arkadaşlarımızla, misafirlerimizle geçirebileceğimiz ya da ailemizle geldiysek onunla vakit geçirebileceğimiz bir alan. Bence burası minyatür olarak çok sevimli gözüküyor. Yine mangalı var, yine odununu getirmişler. Dışarıdan görüntüsü bu şekilde. En ekonomi bu alandaki bu. Herkesin bütçesine ait daha büyük, daha küçük ya da mini olarak konaklamalar mevcut. Burası bir artı bir olandı. Şu gördüğümüz ise orta ölçekli bir villa. Burası diğer villalara göre daha küçük. Yine balkonu mevcut. Ateş çanağı var. Odunlar içine koyulmuş. Hazır bir şekilde sizleri bekliyor. Villamızın önden görüntüsü de bu şekilde. Gayet mimarisiyle göz doldurur gözüküyor. Yine burada da dışarıda şöminesi mevcut. Son olarak sağ tarafta ise iki artı bir konaklamaya uygun alan mevcut. Orası da diğer villalara göre daha bir minimal. Yine daha düşük bütçeli. Lakin aynı atmosferde aynı keyfi yapmanız mümkün. Ortak alanda ise çocuklarımız için mini bir park mevcut. Canı sıkılırsa, gece uyumayıp ağlarsa <laughs> hemen parka gelip onu susturup, eğlendirip sonra keyfinize devam edebilirsiniz. Ben şimdi sizin için bizimle konaklayan Gülay Hanım'la son değerlendirmeleri yapacağım. Bir de bakalım dışarıdan gözle nasıl görünmüş buralar. Sizler için sabah yürüyüşümüzü yaptık. Mekanı, konumu keşfettik. Şimdi ise son değerlendirmeleri yapmaya geldi sıra.
Öncelikle mimari yapısı çok şık, ahşap detaylar, taş detaylar göz dolduruyor. Havası muazzam, sessizlik, huzur çok güzel. Konfora gelince yorgun yattığımız yataktan çok dinç bir şekilde kalktık. Muazzam bir uyku çektik. Ebeveyn banyoları çok büyük bir avantajdı. Her odanın kendine has bir balkonun olması ise çok daha güzel bir seçenek. Aşağıdaki bahçesi gayet güzel. Hem çocuklarınızla hem evde beslediğiniz küçük yaramazlarınız varsa onlarla da rahat edebileceğiniz bir ortam olduğunu düşünüyorum. Dün akşam Gülay Hanım'la konakladık. Dışarıdan bir göz olarak da onun yorumlarını da almak istiyorum.
Her şey çok güzel. Evin konforu, villayı çok güzel, her şey, her detayını düşünerek yapmışlar. Mükemmel. Kendi evindeki gibi hissediyorsun. Beş yıldızlı otel konforunda. Temizlik harika. Hiç kimse demesin ben orada kalabilir miyim? Nereye gidiyoruz diye. Rahatlıkla sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla gelip kalabileceğiniz huzurlu bir mekan.
Kullanılan eşyalar çok kaliteliydi. Sabah ilk yaptığınız neydi Gülay Hanım?
Yatağa bakmaktı. Harika. Yorgunluk hissi hiç hissetmedim. Mükemmeldi.
Evet, biz sizler için geldik, gördük, keşfettik, konakladık ve şimdi gidiyoruz. Diğer keyifli bir mekanda sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.